Aa, sihirbaz abiler.
<laughs>
Abi bunlar yeteneksizsiniz Türkiye'ye.
Ya bir sus da izle ya.
Var ya, senin arkadaşın aşırı katıldım şu an.
Doktor musun sen?
Bir su koysana abi, geliyorum. Evet, bir su içeyim geleyim kanka. Doktorum evet. Bekle.
Tamam, bekliyorum dayı. Ha, bu ne lan?
Abi sen eczaneci misin?
Ben gastronomi okudum. Yeni bir robot yapıyorum.
Biraz bodybuilding yaptım. Ya oğlum bir dursana ya. Dur bir.
Me too.
Hı hı.
Me too.
At the same time, yeah. Hiç hareket etmemesi gerekiyor. Dur, nereye gittin? En güzel yeri geliyor. Eğer hareket...
Sultan Süleyman Han Hazretleri. I like Şehzade Mustafa. I like Şehzade Beyazıt. No, Sultan Murat, son of Kösem Sultan.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak.
Şu anki heyecanım var ya, size anlatamam arkadaşlar.
Ben de abi yani eriyorum, eriyorum.
Bir azar videosunda daha beraberiz ve geçen video aşırı beğenildi. O yüzden dedik ki bunun ikincisini gelecek ve o günde arkadaşlar bugün.
Evet, neydi o azar videosu? 5 saniyede bütün dünyayı şaşırtmaktı arkadaşlar.
Hatta izlemeyenler de şu sol köşeden tekrar izleyebilirler.
Evet ya, biz çok eğlendik. Aynı zamanda sizin de eğlendiğinizi gördük. Çok istediniz bunun devamı gelsin diye ve biz dedik ki 2, 3, 4, hatta beşincisini niye çekmeyelim ve seriye devam edelim dedik. Bu arada hemen şunu da açıklamak istiyorum. Şimdi Azar uygulamasında ne oluyor? Karşımıza rastgele eşleştiğimiz insanlar çıkıyor görüntülü bir şekilde. Onlar bizi görüyor, biz onları görüyoruz ve bir kaydırma hareketiyle bir sonraki kişiye geçebiliyoruz ya da onlar da aynısını yapabiliyor. Abi ne diyorsun bugün hazırlıklarımız için?
Vay, bomba hazırlıklar var, büyük sürprizler var. İlk videoda zaten çok beğenilmişti.
Evet, güzeldi.
Ama bir o kadar iyi video iddia ediyorum. Hatta ondan da daha iyi bir video şu an arkadaşlar sizleri bekliyor.
Evet, trollerimiz, magiclerimiz, her şeyimiz hazır.
Ceplerim, ellerim, kollarım dolu. Hazırım yani.
Hadi kaydıralım.
Herkesi Kardeş selamlar.
Aleykümselam dayı, ne yapıyorsun be?
Ne yapayım be Tolga be? Bildiğin gibi koşturmaca.
Doktor musun sen?
Bir su koysana abi, geliyorum. Evet, bir su içeyim geleyim kanka. Doktorum evet. Bekle.
Tamam, bekliyorum dayı. Ha, bu ne lan?
Sen kimsin?
Ne yapıyorsun sen? Oğlum senin bacakların ayrı yerde, gövden ayrı yerde duruyor ya.
Sen kimsin?
Dayı sen beni boş versin. Bacaklar nerede, gövde nerede? Abi sen ne yapıyorsun be?
Yani ne yapacağımı gerçekten bilemedim arkadaşlar, yani ne yapayım?
Aman
Ne yapabilirim yani? Hani derler ya böyle kıçı başı ayrı oyunu, o hale geldim ben.
Bence PC'den falan bize izlettiriyorlar.
<laughs>
<laughs> Şaşkınlık içerisindeyiz şu an.
Evet.
Adam bacağını taşıyor.
Kıvanç! Kıvanç! Şey, belimden aşağısı gitti de. Kıvanç!
Kıvanç.
Biraz daha gel istersen, sesin gelmiyor. Gel gel.
Nasılsınız? Nasıl keyifler?
İyi sen?
İyi vallahi, ne olsun işte. Arada ortadan ikiye kesiliyorum falan böyle, devam. Sizin nasıl keyifler?
Ama Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Ha, sağ ol vallahi ya. Tuvalete gideceğim de biraz zor oluyor. Nasıl yapsam diye düşünüyorum.
Yap oraya.
Temizlik yapabilirim, her yere sığabilirim. Köpek de köpek olabilirim. Ne yapıyorsun oğlum? Sapıklığın sırası mı?
Ayakların yalnız yürüyebilir mi?
Hayır Frank. Oğlum yapmasana. Frank şurada kesildik yani 2 dakika. Bir şey duramadın ya.
Sana bir şey sordum, ayakların tek başına
Oğlum <laughs> Kıvanç.
Ayakları
Kıvanç.
tek başına yürüyebilir.
Frank ne yapıyorsun?
tek başına yürüyebilir.
Biraz bodybuilding yaptım. Ya oğlum bir dursana ya. Dur bir. Zaten yarımız burada. Biraz bodybuilding yaptım da biraz olayı yanlış anlamışım sanırım.
Ya nasıl ya? Gerçekten çok güzel ya.
Evet ya, biraz enteresan. Evet, bu romantik anı... <laughs> Tamam oğlum.
Gel, gel.
Aleyküm.
Aleykümselam kardeşim, nasılsın?
Abi nasılsın, iyi misin?
İyiyiz vallahi, yeni bir robot üzerinde çalış.
Abi sen eczaneci misin?
Yok hayır, ben gastronomi okudum. Yeni bir robot yapıyorum.
Abim benim, sen bu soruyu bulursun. Sen bu soruyu harbi harbi bulursun. Abi içtiğin zaman bayram şey ne olabilir?
Robotun bunu cevaplayabilir sana.
Abi ben sana söylüyorum, kurban olurum sana. Sen gelmişsin bana robot.
Ama bak, bilim, bilim, bilim her şeyin önünde. Şimdi sana robotun
Abi işte ben de onu sana söylüyorum. İşte bak kafa bu kafa, beyin. Beyin yok işte onda. Beyin insanlarda var, robotta yok.
sordu.
İçtiğin zaman bayram şey ne olabilir? Vay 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 maşallah, vay maşallah.
Ne diyorsun lan?
İçtiğin zaman bayram şey ne olabilir?
Ayran.
Ayran mı? Abi ayran nereden çıktı? Eczanede satılıyor.
<laughs>
Bak, şuradan pimini açıyorsun.
Abi bu gerçek gibi bir şey ya.
Robot.
Nasıl robot lan bu böyle?
Şimdi adın ne abi?
İsmail adım İsmail.
İsmail adım İsmail.
Bak.
Bak gördün mü? Ya bizim anamızı soya bizim bu ya vallahi bize güzel bir şeyler izlettirir.
İsmail abi, sor istediğini.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim kardeşim.
Aa, o ne lan öyle? Ne yapıyor lan o?
Ya baba gittik. Bu okumuş çocuk ha. Neydi senin adın? Samuray Kıvo. Ha, Samuray Kıvo. Gittik. Baba beni kesti yanlışlıkla. Canım benim. Mevzu oluyor. Hani kibar çocuksun, hoş çocuksun, okumuşsun. Neydi senin okuduğun yer? Amerika'daki adı neydi onun? Hogwarts mıydı? Neydi?
Sütçü İmam Üniversitesi.
Ya bu Harry Potter'da var ya, Harry Potter. Harry Potter. Orada. Beni kestin burada baksana. Elim ayağım ayrı oynuyor ha.
Tövbe estağfurullah. Estağfurullah.
Çok canım çok sıkkın.
Neden kardeş?
Geçen kardeşimle mevzuya gittik. Sen anlat gerisini.
Hocam mevzuya gittik. Bu durmuyor ki yerinde. Fıldır fıldır her yerde, her yerde. Mevzuya gitmişiz. Yani elimde ne var? Kılıç. Pat! Atladı önüme. Ne yapayım?
Ya diyorum sana böyle olup olmadık yerlerde onu böyle sallama diye.
Savurdum kılıcı. Yarısı gitti. Yapacak bir şey yok. Okay. Do you have a paper napkin?
Paper?
Paper napkin. Tissue.
Okay. This?
Fişe mi o?
This one?
No, we need a clean paper. You know, paper napkin. O A4 getirdi. No. <laughs> This is toilet paper.
Napkin, napkin, napkin. Napkin.
Bir burnumu kıçımı silmediğim kaldı burada.
Yeah.
Ha, great.
Ha, ha, okey.
Great. Biz de çomar mıyız neyiz? Şunu göstermek yerine
Okey.
Yeah.
şunu.
Tamam. Do as I do.
Okay. Okay, ready. Together.
This?
Yes. Ha.
Okay.
Seninki 3 katlı mı lan zengin?
Yes.
<laughs>
Bak.
E too?
Hı hı.
Me too?
At the same time, yeah.
Ha? Oh.
No, let me see again. Again. Show me again.
Oh.
Watch.
No, show me again.
Oh.
Watch. Watch.
No.
Watch. Watch.
Oh.
Oh my God.
Oh. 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 Oh.
Not this.
Watch.
Oh.
Bitti.
Oh.
Ne ağız var mı sende kanka?
Oh.
Bağırsağı çekiyorsun galiba. <laughs> Ben alayım biraz.
Oh.
A few moments later.
Can you show me the bird?
Watch.
Bird?
Bird.
To bird. Bird.
Bird. Bird.
Bird. Yes. Can you do?
Wait!
Like, okay.
Floating woman!
Okay.
Floating woman. Are you ready? 1, 2, 3.
Yes. Yes.
Ladies and gentlemen, bayanlar baylar, karşınızda uçan asistan.
Woo!
Turn around. Can you do?
Watch, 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 watch.
Yeah. Turn around.
Dur lan, kıpırdaşma, dur, wait. Watch, you see?
Oh!
Watch, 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 watch.
Nothing.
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 Yok bir şey.
Abi hayatımın en saçma dakikalarını yaşıyorum şu anda ya. Allah belamı versin ki.
Bird. Can you do bird?
Kanka illa kuşuna takmış vaziyette. <laughs>
Vay, bize kaç kere kuş yazmış.
Kuş.
Kuş yazmış. Bak bize bird yazmış. Sesli özelliği kullanmış. Do you know kuşum aydın? Kuşum aydın.
My bird Aydın.
Ha? Ha.
Kız bir daha gelmeyecek, öyle söyleyeyim sana, şu dakikadan <laughs> sonra geleceği varsa da.
Kıvanç Burak değil mi bu?
Evet.
Hey bir dakika, siz yeteneksizsiniz Türkiye'ye çıkmadınız mı?
Evet, izle bak bak bak. Allah'ım. Allah'ım.
Abi bunlar yeteneksizsiniz Türkiye'ye Ya bir sus da izle ya.
Var ya, senin arkadaşın aşırı katılmış şu an.
Ben şoktayım ederim. Bunu SS'de alamıyorum ya. Bu nasıl bir şey böyle?
Güzel oldu mu?
Ya oh. <laughs> Yani harika bir şeysiniz siz ya. Vallahi inanamıyorum size.
Sağ ol,
Ben
Sağ
teşekkür ederiz.
ya ne oluyor?
ol, sağ ol. Sen de öylesin.
Hala şok içerisindeyim. Ay çenem.
<laughs>
Hiç nefes almadan konuşuyor şu an, şoktan çıkamadı.
Beynimden vurulmuşa döndüm.
Ama bak gerçekten. Merhaba aşkım.
Merhaba aşkım. Aşkım mı dedi?
Oo, egg, chicken egg.
Tamam izliyoruz. Gel lan buraya.
İyi izle bak.
Anasını.
Dur dur, küfür etme. Bunu YouTube'da kullanacağız ya. Dur. <laughs> Dur ya.
İzle izle izle.
Tamam.
Ah.
Lanet olası.
<laughs>
Allah akıl isyan etsin. Ne? Az önce ne yaşadık ya?
Oha. Arkadaşlar şimdi çok enteresan bir oyun daha yapacağız.
Kılıcı yutacağız arkadaşlar.
Evet, bu kılıcı yutacağız. Yani insanları trollemeye çalışacağız. Yalnız şunu unutmayın. Hani burada bir tehlike yok. Birazdan nasıl olduğunu anlayacaksınız. Onun için böyle bir anda irite olabilirsiniz hareketten ama öyle bir şey yok. Bu bir önceki videodaki dile benziyor. Öyle düşünün.
Aynen öyle düşünün. O yüzden şimdi bir izleyin. İnsanların tepkisini görün arkadaşlar. Sonra da nasıl olduğunu sizlerle paylaşalım. Hazırsak haydi bakalım başlıyoruz.
Geç bakalım. Biz bir yetenek yarışmasına katılmaya karar verdik de acaba sana sergilesek mi bilmiyorum. Şaşırır mısın? Beğenir misin?
Şovumuzu yapsak sana.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten çok ciddi bir oyun yapacağım. Hazır mısın? İyi izle.
Hazır.
Ha! O! O! O!
Hiç hareket etmemesi gerekiyor. Dur, nereye gittin? En güzel yeri geliyor. Eğer hareket... <laughs> Dur dur, şu an tam midesinde.
Nereye? Ne oldu?
Ne oldu?
Anlamadım ben.
Niye şaşırdın?
Aa şey, o içine giriyor değil mi?
Ya.
İyi misin? Ben hemşireyim ya, bazen verebilirim.
Dişlerim düştü, dişlerim.
Ya ne kötü oldu ya.
Aynen dişlerim düştü.
Ya. <laughs> Ya canım, babam masada çalışıyor.
Çok kötü.
İstersen yardım verebilirim biraz ya.
Ne?
<laughs>
Sen Türkçeyi nerede öğrendin? Çok iyi Türkçe konuşuyorsun.
Ben gerçekten çok diller biliyorum. Şaka yapmıyorum.
Süpersin vallahi.
Peki okuyabiliyor musun aynı anda? Yazabiliyor musun?
Tabii.
Tamam. Bak şimdi burada hiçbir şey yazmıyor. Görüyorsun değil mi? Boş.
Evet.
Şimdi bak buraya seninle alakalı bir şey yazıyorum. Bekle.
Şu an tamam değil. Göstereceksin sonra söyleyeyim.
Tamam, bir dakika.
Tamam, aynen.
En sevdiğin yemeği bize söyler misin?
Sarma.
Sarma. Ciddi misin?
Evet.
Burada aynısı yazıyor, biliyor musun?
Evet. Hadi bakalım.
Burada aynısı yazıyor.
Hadi hadi hadi. 1, 2, 3. Hadi kızlar. Çabuk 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 çabuk.
Çevir çevir.
Al bak, burada aynısı yazıyor.
Zaman olma. <laughs>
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 Yaz Burak. Aynen. Senden en sevdiğin yemeği düşünmeni istiyorum. En sevdiğin yemek.
Tamam.
Tamam. Söyle bize.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Şaka yapıyorsun, ciddi misin?
Evet.
Burada aynısı yazıyor.
Bak yemin ediyorum ki burada aynısı yazıyor.
Hadi canım bak. Yok sen abi o alttaki elini ben görüyorum. Sıkıntı yok ondan yana.
Vallahi billahi burada aynısı yazıyor. Çevireyim mi?
Abi.
<laughs> Son bir şey daha yazıyorum buraya.
Tebrik ederim abi.
Bu sefer Esra geliyor.
Burada ne yazdığını biliyor musun?
Hayır.
Hayır.
Hayır, bildik. <laughs>
Evet. <laughs> Abi.
Alo. Alo.
Alo.
Alo. Alo. Alo. Sesim geliyor mu? Alo.
Alo.
Alo. Alo. Alo. Alo.
Alo, alo.
Sana alo diyorum. Sesimi duymuyor musun?
Ya alo, alo.
Ya alo diyorum.
Alo, alo, alo.
Ya alo alo.
Kadınlar bir çiçektir.
Mua. Mua.
Beautiful, beautiful.
You are a flower.
You are very beautiful.
You are a rose, rose.
Fantastico.
Mua. İyi kazanıyor her ay. Askere de gitti.
Güzel kazanıyor.
Suratı da güzel.
Hiç fena değil.
Evi var Beşiktaş'ta
Hiç fena değil.
Hayır.
1+1. <laughs>
Arkadaşlar 2 dakika kamerayı açık bırakalım dedik. Ekibi bıraktık burada.
Vallahi.
Can you say maşallah?
Maşallah.
Yeah.
Evet ama can you say maşallah maşallah.
Maşallah.
See you.
Nasıl olmuş kanka? Ha, yer mi?
Yani yerde.
Oğlum sanki beynimin yanından girmiş diğer taraftan çıkmış.
Diğerinde ne? Buradan güzel gözüküyor. Diğerinde ne?
Diğeri mi deneyim? Evet. Ne koydun lan kafana?
Kanka acaba böyle ikili mi çıksak? Ha?
<laughs>
Ah! Burak, ah! Aa! Burak abi.
Caner?
Caner bu, ben Batuhan.
Ha Batuhan?
Ha, Batuhan?
Burak abi. Oğlum Kıvanç'la Burak gerizekalı yeteneksizsiniz de. Ha!
<laughs>
Oh. Ay yeter ya.
Oo.
Süpersin valla.
Watch.
Gargara yap bir de Kıvanç.
Kulağımdan dökmeyeceğim oğlum. Kulak dedik ya.
Ha kulaktan mı dökeceğim?
Evet. Diziyi kaldırıp kaldırıyorsun.
Abla bir dakika dur, burada tartışıyoruz aramızda da. Ya ama kanka anlamadım. Tamam sen bir daha iç. Oo. Tamam biraz daha iç abi.
Kemal. Kemal.
Hello.
Kemal. Kemal mi?
Kemal.
Kemal.
Kimsiniz lan diyor, çok hızlı söylüyor.
Kimsiniz? Kemal. Where from?
Hello.
I love Kemal and I love Emir.
Emir. Kim ya? Who is Emir?
Dizisini söyle.
Who is Emir? Hangi dizi?
Erkenci kuş.
Kara Sevda.
Kara Sevda.
Yes, I'm watching Black Love.
What's your name?
My name is Pishta.
Pişta.
My name is Burak Özçivit.
My name is Kıvanç Tatlıtuğ.
Burak Kemal. I love Kemal.
Oh, Kemal, Kemal.
No, no, no.
Kemal. Kemal, Tatlı Kemal.
Kemal, je t'aime, je t'aime.
Kim? Kemal kim? Al bak, bak bakalım Kemal bunu yapıyor mu?
Sultan Süleyman Han Hazretleri. I love Sultan Süleyman.
<laughs> Dizi sayıp duruyor bize.
I love Sultan Süleyman.
Sultan Süleyman.
I love Şehzade Mustafa.
Sultan Süleyman.
No, I like Şehzade Mustafa. I like Şehzade Beyazıt.
Oğlum biz zaten buraya oturmasak da o anlatır ki.
Do you like me?
No, Sultan Murat, son of Kösem Sultan.
Bayağı bu bize aşk şeyini anlatıyor. 1, 2, 3.
Oo! Money! Very big money! Very very money! PlayStation 5 alacağız.
Watch, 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 watch.
Bak şimdi.
<laughs> <laughs>
Allah, you are şeytan. Bismillahirrahmanirrahim.
I am not şeytan.
I'm Sultan Süleyman.
Watch. Oo.
Oo. Bir dakika dur, benziyor ona.
Piercing. Hayır, benziyor gerçi.
Andırıyor.
Kime?
Küçük bir sanatsal bir çalışma yaptık da. Nasıl? Güzel çizmiş miyiz? Ha?
Çok iyi.
Şurayı biraz daha uzatalım. Gerçi bu kırmızı mı olsun siyah mı olsun diye aramızda bayağı bir tartıştık da.
Sen olsan hangisini tercih ederdin?
Benim için olursa kırmızı olsun.
Vay.
Bak iyi izle.
Tamam.
İzliyor musun?
İzliyorum. Sihirbazlık gösterisi gel gel.
Görüyor musun?
Kanka kırmızı oluyor bak. Hana. No. Nasıl oldu?
Güzel oldu.
Hatta şöyle getir.
Ama nasıl yaptınız? Kanka sihirbazlık gösterisi.
Wow!
Oha! Çok iyi.
Şunu çizmiştik, artık bu Pelin için olsun.
Evet.
Kıvanç ve Burak'tan hediye. Tamamdır, bak bunu ayırıyorum Pelin. Videoda göstereceğim.
Two.
Charlie Chaplin. Çok güzel tuvalet.
Ne yiyorsun abla?
O ne?
Annem, annem.
Ha annen? Okey.
Oh, bon appetit.
Afiyet olsun. Kaynanam seviyormuş.
Teşekkür ediyorum.
Do you know kaynanam seviyormuş?
Turkish Elder says.
Ya ben geldim in Türk İstanbul.
Sen Türkçe biliyorsun.
İstanbul. Baklava, kebap, Turkish kebap.
Baklava. Turkish kebap, Turkish yogurt. Ben niye bir Arap aksanıyla <laughs> Türkçe konuşuyorum?
Bilmiyorum. CZN Burak. Bak kesin bilirsin CZN Burak. Değil mi? Bak nasıl biliyorlar?
Evet, evet, evet.
Herkes biliyor CZN Burak.
Burak, I like it Burak, yeah.
Do you like him? He's here. You want to see him? Dermişim. <laughs>
Oh my God. <laughs> Oh my God. سحر. Oh my God. Oh my God.
Hey.
Oo!
Unbelievable.
Allah'ım kumanda yiyordu kadın.
Je m'appelle Kıvanç. Comment tu t'appelles?
Alors, je m'appelle Clara.
Oo, Şimdi şey de var arkadaşlar, böyle bazen hani oldu ki mesela o an yüzünü tam göstermek istemiyor mesela, arkadaş burada filtre koymuş mesela. Öyle özellikler de var.
No, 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 no. <laughs>
Sen ne anladın da gülüyorsun lan?
Okay. Do, donine, te, katorine, te, on de memo, cet enfant, jusqu'à l'âge de 15 ans, quand 15 ans, nous repassé, il faudra le marier.
Marier مع شكون؟
Good.
Bu ne lan? Bu ne?
Marier مع شكون؟
Şarkı ne şarkısı?
Fransızca şarkı ne bileyim, uyku şarkısıymış bu.
Mamie, شاف mamie.
Dur bir yüzünü değiştirsin, yüzünü.
شاف mamie.
Can you...
خلشي انت تخلشي شريفات الشتي.
Wait, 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 wait. I don't see it.
İngilizce bilmiyor ki. Bir dakika, şurada dil desteği var.
Kulağıma tutacağım ya.
Yazsak burada oluyor mu? Şurada dil diyor ya. Dur. Wait.
Ha, yaz abi.
Hello.
Arkadaşlar şöyle bir özellik var. Şimdi mesela Fransızca karşımızdaki.
Clic clic clic.
Şimdi bak şuradaki tuşa basınca Türkçe konuşacağım, ona gidecek mesela. Lütfen bize el sallar mısın?
Pardon.
Şimdi mesela biz Türkçe konuştuk. O onu çeviriyor Fransızcaya, o öyle anlıyor.
Anlayacak mı bakalım?
El sallarsa anlarız.
Serrer la main. Pourquoi je serre la main? حي عليا. علاش serrer la main؟
Ne?
علاش serrer la main؟
Anam.
<laughs>
Aa!
Ne yapacağım?
Elini salla dedik, göğüslerini salladı bu.
<laughs> Ne yapacağım diyor eli sallamayı.
Yüzünü göremiyorum. Anam soyunmaya başladı. Ay, o da gitti. Anam soyunmaya başladı da gitti. Ay hala gidiyor yazdıklarım.
Arkadaşlar ya bu özellik gerçekten çok iyiymiş ya.
Harbiden ha.
Hacı söylüyorsun ya, buraya dikte ediyorsun Türkçe, pat diye yazıyor ve karşı tarafta anlıyor seni okuduğunda.
Evet.
Watch. Again. Again.
Şu an kızları kaybettiğimiz andır bakın. Ne dedim ben?
Harbiden öyle oldu.
<laughs> Kanka çok iyi geçmedi mi?
Harbiden. <laughs> Bombaydı ya.
He?
Çok eğlendim.
İyi değil miydi? Vallahi ikincisini çektik. Rahat bırakmadı ya bu.
Her yerden girip çıkıyor, böyle bir şey olamaz ya.
Vallahi kesildikten sonra abi bu bir sapıklık, ben anlayamadım.
Bir şey söyleyeyim sana. YouTube sardı bence Frank'i. Devamlı her <laughs> videoda olmak istiyor.
Ekrana da yakışıyor.
Evet.
Frank'i daha çok görmek istiyorsanız yorumlara yazın.
Biliyor musunuz? Arkadaşlar ya videoları izlerken Frank böyle kendisini izliyor. Ekranın dibine oturuyor, bakıyor böyle televizyona.
Vallahi bayağı enteresan ya. Vallahi 2 çektik arkadaşlar, sizden gelen tepkilere göre 3, 4, 5 devam etmek istiyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Siz de fikirlerinizi, yorumlarınızı falan alta yazın. Yani bu oluşturalım.
O zaman şurada bir top oluşturmayalım mı?
Frank'in kafasında oluşturalım.
Şurada.
Beğen butonunu patlatalım. Yardıralım. Bam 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 bam. O zaman görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.
Hoşçakalın. Bye bye.